Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Müge Anlı'da neler yaşandı, neler oldu Lütfiye Gündüz cinayetinde onu işleyeceğiz. Öncelikle Nezen cinayetiyle Lütfiye'nin kaybının kilit ismi cezaevinden haber gönderdi. Konuşmak istediğini söylemiş. Lütfiye Gündüz olayında yeni bir isim daha ortaya çıktı. Her zamanki gibi biliyorsunuz Köpekçi Kemal de çıktı ve benzeri isimler de çıktı. Şimdi Ramazan Özcan aradığı kayıtları yayında ortaya çıktı. Yayına bağlanıp borcu vardı, ben onu almak için aradığını söyledi. Müge Anlı Duran'a senin biz bildiğini milletçi senin bildiğini biliyoruz. Kimse enayi değil, artık bildiklerini anlat dedi. Duran ne zamanki gibi Müge Anlı'yı delirtti. Verdiği çelişki ifadeler sürekli değiştirmesine tahammül edemiyor. Bunların üzerine yayında Rahmi Hoca Duran'a buradan söylemekten çekindiğin, korktuğun, söylemediğin önemli vaka var mı? Varsa programdan sonra Müge Anlı ile yüz yüze konuşun dedi. Bahsi geçen beyaz araç kime aitti? Acaba o arabada kimler vardı? Kapıda niye bekliyordu? Bunların hepsi Müge Anlı'da çözülecek. Takip etmeyi, kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum kısmında desteklemeyi unutmayınız. Hoşçakalın.